Koç Grubu şirketlerinin borsa performansı. Bu çalışmada Koç Grubu şirketlerinin performansını inceleyeceğim. Bu analizle grup şirketlerinin uzun vadeli performansına dair yatırımcıların bir kanaate ulaşmasına katkıda bulunmayı amaçlıyorum. Koç grubuna ait borsada 11 şirket işlem görüyor. Bu şirketler: Arçelik, Ford Otosan, Koç Holding, Marmaris Altın Yunus, Otokar, Tat Gıda, Tofaş Fabrika, Tüpraş, Türk Traktör ve Yapı ve Kredi Bankası. Koç grubu şirketlerinin piyasa değerleri nedir? Grup şirketleri içerisinde piyasa değeri en yüksek şirket Koç Holding. Onu Ford Otosan ve Tüpraş izliyor. Koç grubu şirketleri borsada hangi fiyat aralığında işlem görüyor? Gruba ait şirketler borsada 13 TL 95 kuruş ile 957 arasındaki bir skalada işlem görüyor. Peki, şirketlerin performansı nasıl? Yılbaşından bu yana bütün grup şirketleri kazandırdı. Grubun otomotiv şirketleri yatırımcıya en yüksek getiriyi sağlayan şirketler oldu. Uzun vadede Koç grubu şirketleri kazandırıyor mu? Son 5 yılda bütün grup şirketleri %600'ün üzerinde kazandırdı. Dolar bazında getiriler nasıl? Grup şirketlerinin hepsi dolar bazında yatırımcısına kazandırdı. Koç grubu şirketleri altın bazında kazandırdı mı? Grup şirketlerinden Tüpraş ve Yapı Kredi Bankası dışındaki tüm şirketler altın bazında yatırımcısına kazandırdı. Peki, siz Koç grubu şirketlerinin performansı hakkında ne düşünüyorsunuz? Videonun sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.